Ah ulan ah. Ne olacak ulan bu Livik'in akıbeti? Ha? Ne olacak bu Livik'in akıbeti? <laughs> Bak hani yeni ismi Livik'in akıbet ya. Ben de diyorum ki ne olacak bu Livik'in akıbeti? Kelime oyunu. He? He, yok mu? Düşmedi mi? Hiç mi yok? Yapma ya. E ben güldüm. Nedir yani? Ben güldüm. Neyse hadi aşağıda görüşürüz. Aşağıda bir fightlaşalım. Yeni harita nasılmış? Yenip bir görelim. Livik'in akıbetine bir bakalım. <laughs> Ay anasını vay vay vay. Garibim miştene ne olmuş? Miştene ne hale gelmiş? Ulan ne yaptınız miştene be? Şuna bakar mısın? Paramparça lan paramparça. İnan var inan var inan var. Ha? Ya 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 ya. Saçmalama, kendine gel. Hey dostum kendine gel öyle. Allah'ım kilimi mi çaldın sen benim? Ha sıçtım. Sen şu an sıçtın. Ben de senin ağzına sıçtım kardeşim. Sen benim kilimi çaldın madem. Eğer ben bunun intikamını almazsam senden bak göreceksin, seni pompalamazsam. Bekle. Sen benim kilimi çalıyorsun madem. Sen şu an harbi sıçtın ya. Sen var ya tam bir yavuşaksın ya. Tam bir hırsızsın ya. Burada iki fightlaşıyoruz. Livin derdini derman olmaya çalışıyoruz. Gelmişsin kilimi çalıyorsun ama bu ne haldir be. Üzdü lan Livik. Harbi üzdü. Şuna bakar mısın ya? Neydi ne olmuş? Çatılar yok. Dışarısı bozkır bir arazi. Sanki dersin Ankara Mamak. Öyle bir hale gelmiş yani. Baksana yeşillik yok. üç beş tane ağaç kalmış. Ondan da yaprakları solmuş, yarı solmuş, yarı canlı böyle yani. Livik çok kötü. Hali duman. Feci bir kasırga gelmiş. Feci bir tufan. Feci bir alev patlaması. Feci bir volkanik patlama olmuş burada. Öyle böyle değil yani. Apansız bir şekilde patlamış bildiğin. Bu arada şu patlamış. Ne? Selamünaleyküm. Ne haber? Hello. Hello bro. Hello bro. Ses yok mu? Ha sen yukarıdakinin kankasısın. Ya şimdi ben onu bayılttım, onu başkası vurdu bitirdi diye. Sen A F K numarası yapıp kirlenmem mi istiyorsun benim? Üzülmeyeyim. Ben üzülmeyeyim diye mi yapıyorsun bunların hepsini? Sen ne kral bir oyuncusun ya. Biraz sert oldu ama pardon. E bu kalkan almış. Kalkanı nasıl aldı? Yalnız şu kalkanı da tamasını yapmamız lazım ha, onu yapmadık. Oo, fighting and strikes. Oo, yavaş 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 yavaş. Bak atladınız büyük binaya yine değil mi? Yatıyorsunuz orada. Gelsin adamlar vuruyorum. Gelsin adamlar vuruyorum. Kardeş bırakın bu ayakları. Bu ayaklar kokmuş. Bırakın bu ayakları. Harbiden kokmuş. Yapmayın gözünüzü seveyim. Para yok mu lan? Altı jeton nedir anasını satayım ya. Buradan bir enerjiko basıyor ki. Bir daha basıyor ki. Bir enerjiko daha basıyor ki. Güzel.
Şimdi bu adam oraya pusmuş. Güzel de yere, yere pusmuş. Yani oraya oynasak bu adam bizi vuracak. Kardeşim sen nereye gidiyorsun? Hadi kaçırdık ya. Yalnız bir de şöyle bir durum var. Kalkan açtı lan o. Bot değil lan o. Allah Allah. Nasıl yani? Adamlar vurduğunuz zaman damage görebiliyorsunuz. on, on iki ne kadar canı giderse o kadar görüyorsunuz ama biraz yavaş, adamlar biraz yavaş ölüyor. Yani ölümü biraz yavaşlatmışlar. Burada ölmek biraz daha zor. Bayıltmak biraz daha zor yani. Niye öyle anlamadım ama. Şu Puasat'la abim oynayayım mı? Puasat. Burada pompalayıp duruyor etraftaki insanları. Neredesin lan Puasatçı? Oğlum pusmayın işte ya. Bir ses ver de oynayalım ona göre de. Senin ağzına tüküreyim ben. Bir de herhalde burada şey modu varmış ya. Böyle öldüğün zaman kankan ölüyor ya mesela. Kankanı geri dirilte- diriltebiliyormuşsun böyle. Ee, teleferikle geri geliyormuş. Öyle duydum. Yani ben daha tek oynuyorum şu an. Takım oynamadım ama öyle duyduk. Biz öyle duyduk şahsen yani. Bize var dendi çünkü. Öyle bir durum var dendi. Ee, bu Passatlı kardeş burayı Rezon mu lan? Vallahi bana düşer düşer. İn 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 in. Bende şans yok. İn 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 in. Aman. Sakin. Rezon bir geçsin. Ses var. Lan oğlum. Ya kardeşim nasıl rushlıyorsunuz öyle? Sakin olun ya. Ne gülüyorsun lan öyle aklımı aldın he? Kamil. Yallah la be. Yallah. Yallah bro, yallah bro, yallah bro. İlk killerimizi aldık. Güzel. İlk killimizi almıştık da ilk killerimizi aldık şu an. Çiftli vurduk ya burada. Aynen ikili vurduk. Bunlar da ne kalkan al böyle alayım şunları lazım olur. Lan kutu nereye gitti? He. Ver şu kalkanı. Ha, üçten fazla alamıyoruz mu? Niye? Sebep? Buna kararını kim veriyor kardeş? Kim yani? Ben belki almak istiyorum. Belki ben almak bana belki lazım. Belki ihtiyacım var. Yalnız iyi sayı var ha. Kimse fightla, kimse fightlaşmıyor. Niye öyle? Kimse ölmüyor. İyi. E biz öldürürüz. Peki bir M dördümüz falan yok mu? Şuradan bir adam bulamayız mı ya? Ses duydum. Sakin. Sakin. Gel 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 güzelim. Gel hiç acımayacağım. Gel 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 güzelim. Gel hiç acımayacağım. Gördün mü bak vurduğum zaman yüz on vurdu kask attım. Kask attım yüz on vurdu. Ama normalde oynarken kask atıyoruz. Hiç de yüz on vurmuyor. Adam iki kere kask atıyoruz anca bayılıyor. Bu oyunda bizi kandırıyor. Kol, kolpalık yapıyor bize herhalde ama dur bakalım. Hayırlısı olsun. Atladım. Yürüyorum, ilerliyorum. Ses yok. Var mı ses duyamıyorum.
Alamadım. Bir M dört yok mu ya? Jeton aldık. Güzel. Alışveriş yaparız onunla. Bu paralarla aynı şey gibi. Bir önceki oyunda mavi böyle şeyler vardı ya. Elmas gibi. El- elmas gibi ne? Elmas yani. Onlarla alıyorduk ya, alışveriş yapıyorduk ya. Bu jetonlarla da aynı alışveriş yapıyoruz ama dükkana gitmemiz lazım. Bak haritada belli yerlerde dükkan var kardeşim. Gördün mü? Bak koskoca sepet koymuş adam buraya. Adam diyor ki gel buradan diyor. Jetonunu ver diyor. Alabileceğin ne varsa al diyor. Bu hayatta her şey para. Her şey para. Parası hiçbir şey olmuyor bu hayatta. Mecbur. Oyunda bile para. Paran varsa kralsın. Yoksa yine kralsın ama işte biraz baldırın çıplak kalıyor. <laughs> He, yapacak bir şey yok ona. Nerede bu jeton aleti? Abi posat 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 posat. Bunu sadece bir tane mi alabiliyoruz? Sebep? yüz on bir tane param var. Ne diyorsun oğlum? Sen ne diyorsun? Ne diyorsun lan? Alamadık. Niye alamadık? Neyse şu altı x işimizi görür ya şimdilik. Nerede bir daha bakarız. Bir daha alışveriş yaparız. Harita şu an bildiğin çıplak ördek götü gibi olmuş. Her yeri açık açık görebiliyorsun. Bak rahat rahat. Yalnız nerede bu kardeşlerimiz? Bu pasatçılar. Ha, bu pasat. Nerede bu pasatçılar? Kimse yok mu? Aa kastı. Neden var herhalde. Abi ne A V M'ymiş ya. Gördüm seni. Pikachu. Tabii kalkanı var açıyorsun. Ben de açtım. Açamadım. Öldüm. Öldüm mü? Ay vallahi sıkıyorlar. Şunu bas. Alan dışı kaldık ya la. Tüh. Keşke lan yapaydım, sıkmasaydım. Uçuyor mu lan orada? Kardeşim. Hepimiz kardeşiz. Sakin olun. Sakin sakin, relax relax relax. Bir tık daha ilerleyebilirsem şöyle. Bir kalkanım daha var. Bir tık bir tık. Adam var lan burada. Kendimi şöyle bir kapatayım. Ee, öldüm öldüm. Yalnız nefesler tutuldu şu an. O ayak mı yapıyor oradan? Biri çıkıyor gibi yapıp öbürü kaçıyor. Ay tüküreyim senin kalkanla be birader. Almışsın A V M'yi. Biz ne halt yiyeceğiz? Kaldım alan dışı ben. Oo, lütfen. Cam bardak olsun lütfen. Hayır no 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 kardeş kardeş hepimiz kardeşiz. Hepimiz kardeşiz. Gidebilir miyim lan bu arabayla?
Hadi lan. Binebilir miyim lan bu arabaya? Patla lan siz. Oğlum nasıl bir sis öyle ya? Kedi boku gibi. Küçücük. Kalkan lazım bana ya. Alanda, vallahi alandayım. Kardeş alandayım. Şöyle. Kalkanım yok ama nasıl yapacağız? Alan dışı bu Kamiller. Sağda da birileri var. Aynen aynen aynen, öldüm öldüm. Aynen aynen öldüm kardeş. Alan dışından sık bana sık. Alan dışı sık. Öldüm. Ay bombik geldi. Ulan oğlum hepiniz mi bana oynuyorsunuz? Sana bir bomba atmam mı ben? Sana bir bomba atmam mı ben kardeş? Patladı araba. Öldüm herhalde. Hmm. Ay tüküreyim. Öyle bir alan verdi ki resmen adamların ortasına düştüm ya. Sazan balığı gibi. Var mı lan böyle bir şans? Tüh, oyun gibi senin anasını. İki ekip bak. İkisi, ne ikisi? İki ekip değil mi? İki ekip. İkisi de bana sıkıyor ya. La bir çatışsanıza birbirinize sıksanıza. Tüküreyim ağzınıza ya. Neyse. Geberdik. Yapacak bir şey yok. He, çok da bahane üretmeye gerek yok. Adamlar burada öldük. Kısmet. Düzeleceğiz be inşallah. Yeni haritada gönül isterdi ki win alıp böyle nokta koyalım videomuza ama olmayınca olmuyor bazen. Başaramadık. Videoyu izleyen herkese teşekkürler. Sağ olun, var olun. Gördüğünüz gibi yeni haritamız bu şekilde. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Goodbye. See you. Bye.